Bu stratejik projenin yatırım değeri güncel rakamlar itibariyle altmış beş milyar lirayı bulmuştur. Bu çerçevede finans merkezi içerisinde akıllı bina ve sıfır atık uygulamalarının tam anlamıyla hizmet verdiği bir projedir. bir nokta dört milyon metrekare ofis alanı var. Ofiste çalışan arkadaşlarımızın yine bölgenin hizmet alabileceği yüz bin metrekare bir alışveriş alanı var. iki bin yüz kişilik bir kongre merkezi var. otuz bin metrekare büyüklüğünde bir beş yıldızlı otelimiz var. Finans merkezinin ihtiyacını, misafirlerin ihtiyacını giderecek yirmi altı bin beş yüz kapasiteli bir otoparkımız var. Geniş caddeleriyle, yeşil alanlarıyla sadece bu proje içerisinde yaklaşık yüz seksen bin metrekaresi yeşil alandan oluşuyor. Hem çalışan hem de gelecek misafirlerle düşündüğünüzde yüz bin kişiyi misafir edecek bir alandan bahsediyoruz. Ziyaretçilere hizmet verecek, merkezinde dünyaca ünlü markaları, finans kuruluşlarını içinde barındıracak, hem ülkemize hem de İstanbul'umuza katma değer sağlayacaktır.